La ilahe illallah, Allah'tan başka otorite yoktur demek. Hiçbir otoriteye uymam, sadece Allah'a uyarım. Allah da dış dünyada görünür bir nesne olmadığı için tarihin yasaları, toplumsal, sosyal kanunlar, evrenin gidiş yasaları, gönüllü sözleşmelerden doğan hükümlülükler ve bunları emreden kitaba uymak demektir. Bunun dışında kimse kimse yönetme hakkına sahip değildir. Yönetim sadece insanların vergileriyle yolu süpür, işte işleri yürüt, organize et, aramızda hakla hukukla karar verdi, geliştirilmiş bir şeydir. Bu iktidarda fazla yüceltmemek gerekir. Lehül mülk de mülk Allah'ın demektir. Yani servet, mal, mülk, meta, insanların birbirinin ihtiyacını görmek için ürettikleri bütün şeylerin gerçek sahibi Allah'tır. Çünkü bunların kaynağı zaten Allah'tan geliyor. Hani ekmek yapıyorsun, unu Allah yaratıyor. Meyve satıyorsun, ağacı Allah yaratıyor. Su satıyorsun, pınarlardan suları Allah indiriyor. Dolayısıyla bunları biz yaratmadığımız için bunların hepsinin sahibi Allah'tır. Dolayısıyla bunlar üzerinden bilgi, iktidar ve servet otoriteleri oluşturulamaz. Bunlar belli kişilerin elinde dönüp dolanan bir devlete, bir tahakküm aracına, hegemonyaya dönüşemez. Bunların sürekli olarak insanlara dağıtılması ve yayılması gerekir. İslam'ın tevhid dediği şey bu. Yani Peygamberimiz Mekke'ye, Medine'ye girdiğinde biraz böyle o çitleri yıkın konuşmasından bir önce Nas Allah'ın ailesidir diyor. Yani halk Allah'ın ailesidir. Halk Kur'an'da sınıfsız toplumu ifade eder. Parçalanmamış, içinden son zamanların moda şeyle Simonlar çıkarmamış, içinden parçalanmamış, sınıflaşmamış, yaratıldığı hal üzere duran halk demek. Allah bunu muhatap alıyor ve Melikin Nas, İlahin Nas, Rabbün Nas diyor. Halkın meliki, halkın ilahı, halkın Rabbi. Başka bir şeye kendisini nispet etmez. İnsanlardan sadece halka nispet eder. Dolayısıyla şimdi halkı sınıflara böldüğünüz zaman, parçaladığınız zaman şirk koşmuş oluyorsunuz. Bunu olduğu hal üzere kalsın. Fakat arada sadece kültür, sanat, edebiyat, renk, dil, maneviyat, irfan gibi birçok zenginlikler olsun. Bu zenginlikler birbiriyle yarışsın ama bu mal, mülk ve mülkiyet konusunda kimse sınıflaşma içerisine girmesin demiş oluyorsunuz. İslam'ın tevhid ve şirk anlayışının benim görüşüme göre sosyolojik yorumu bu. Yoksa tevhid ve şirk, gökte tanrılar var, bir tane tanrı var, bir de onun savaştığı bir sürü tanrı var. Biz o bir sürü tanrıyı reddediyoruz da bir tane tanrıyı kabul ediyoruz. Değil. Ya kardeşim bir yere in ya. Yere in yere. Aşağıya gel. Halkın birliği demektir. Halkın sınıfsızlığı demektir. Tek bir ve eşit olması demektir.
Piramit kurma. Halka ol, halka. Piramit kurmak firavunların işi. Firavunlar gelirler, firavunlar gelirler ve halkı üst üste desteliye desteliye en üstte kendilerine çıkar. Altta da insanları ezerler. Peygamberler gelir ve bu piramidi darmadağın eder ve herkesi halk yapar. Halka yapar. Halk yapar ve halka yapar. Onun için de dışarıdan geldiğinde benim yazmış olduğum kitabın ismi de bu. Onu kitabıma isim yaptım. Birisi geliyor ve hanginiz Muhammed diye soruyor. Yani bundan daha ötesi var mı yani? Hanginiz Muhammed? Yani bir insan, peygamber, üstelik Medine'de dünyayı titretmiş. O adam da bunu duyarak gelmiş. Ve şöyle bir bakıyor ya, bunun hangisi peygamber acaba? Hanginiz Muhammed? O dedi ki şu ileride sedire yaslanmış oturan beyaz yüzlü adamdır diyor. Sonra onun yanına gidiyor. Ve onunla konuşmaya başlıyor. Şimdi bunu tasavvufta şöyle bir şey var. Seyri sülüke başlarsın, son noktaya gelirsin. Aslında son nokta tekrar başladığın yerdir. Yani bütün bu süreci basitliği ve sadeliği yakalamak için yaparsın. Şimdi o halka olmuş böyle, bir hiyerarşi oluşturmamış. Böyle bir paylaşma var, cemaatçilik var, komünel bir şey var, anlayış var ama o aynı zamanda çok derin birisi. Yani müthiş derin birisi. Fakat dışarıdan baktığın zaman onlardan birisi gibi görünüyor. İşte bütün bu o derinlik, o onlardan birisi olmayı sağlamak için.
Devamında da bir su dağıtma bahsi vardır onun.
Tabii geldiği zaman efendiniz kimdir dediği zaman
Efendimiz.
bizim efendimiz halkına hizmet edendir diyor. O esnada su dağıtıyor. Hatta birisi geliyor kendisine efendim diyor. Bu Buhari'de geçer. Rivayettir. Diyor ki bana efendi deme. Efendi Allah'tır diyor. Birisi geliyor Muaz bin Cebel ayaklarına kapanıyor Yemen'den. Ne yapıyorsun diyor. Ayağa kaldırıyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, Yemen'deki Hristiyan ve Yahudi hahamlarından ve rahiplerinden gördüm. Peygamberlerin diyor selamlaması böyleymiş. Bu diyor peygamberlerin selamlaması. Onlar diyor peygamberlerine iftira etmişler. Şöyle kaldırıyor ayağı. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kimsenin önünde eğilmeyeceksin ve Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun diyeceksin. Bizim selamlamamız budur diyor. Peygamberlerin selamlaması da budur diyor.
Eyvallah. Bir ara vereceğiz.
Bak burada müthiş bir asalet var yani. Acayip. Bunun anlaşılması halinde İnsanın ne olduğu, bu dünyada niçin var olduğu çok güzel bir şekilde ortaya çıkar. Evet, sonra fazla şey yapmayayım ben.
Bir ara verelim. Aradan sonra sen bize Sırrı abi anlat diye. <laughs>
Evet.
Bu aradaki muhabbeti anlat anlamında, yoksa Sırrı abi onu da zebun etmeyelim deyip kendi ifadesiyle bir ara vereceğiz. Aradan sonra Kafa Dengi Sırrı abinin ifadesiyle Alice Harikalar Diyarı'nda devam edecek.
Babacığım nasılsın? 1,5 saate kadar oradayım babacığım. Alo tertip. Vardık vardık.
Her zaman vazifesinin başında olan vefakar kamu çalışanlarımız şimdi Vodafone'un cep kamu 1000 tarifesiyle ayda sadece 40 liraya her yöne tam 1000 dakika konuşuyor.